Ha, Züleyha, evden sakın ayrılma. Eğer bu durumu fırsat bilip kaçmaya çalışırsan senin hayatını mahvederim.
Ne?
Tiyatro bitti hadi. Çabuk işinizin başına. Hadi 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 hadi. Çabuk. Çabuk herkes işinin başına. Yürü. Allah Allah ya.
Hale bak. Koskoca Demir Yaman'ı jandarmalar götürüyor. Vallahi rüyamda görsem inanmazdım.
Demir Bey'im ne yapmış ki acaba? Abla sen biliyor musun?
Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Kimin ahını almışlar Şermin Hanım? Kimin canını yaktıklarını gördün?
Ay konuşturma şimdi beni saniye. Demir de sütten çıkmış ak kaşık değil yani.
Bir de Demir Bey'in amca kızı olacaksın ya. Dost musun, düşman mısın belli değil.
Sana ne oluyor be? Sen avukatı mısın bunların? Sen bir kere doğru konuş benimle. Sen kimsin be? Allah Allah.
Ne oluyor saniye? Niye bağırıyor bu sarı çıyan?
Ya bırak. Yüzü yere gelesice. Demir Bey'imi jandarma götürdü diye bir zil takıp oynamadığı kaldı.
Fesat. Çekemiyor tabii. Yalnız jandarmaya kızdım ha saniye. Ya koskoca bey. Yani ne yapmış olabilir ki sen bunu alıyorsun, anasının karısının gözünün önünde götürüyorsun yani. Vallahi dünyanın çivisi çıktı saniye ya. Kız, bir bak hele. Sen bir şey biliyor musun?
Yamanlar bitti Gaffur. Yamanlar kalmadı. Mahvolduk.
Saniye sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Bak yine ağzını kilitledin ha. Kız Allah rızası için anlat.
Demir Bey'im Sait'i öldürtmüş.
Sait'i mi öldürtmüş?
Kız nasıl olur? Sait bunun adamı. Her türlü işini ona yap.
Fekeli Demir Bey'ime Sait'i sen öldürdün dedi.
Vallahi mı diyorsun?
Yanarım yanarım büyük hanıma yanarım yani bu yaşta. Şimdi ömrünün kalanını mapushane kapılarında geçirecek kadın yazık.
Vay başımıza gelen.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.